<clears throat> Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber ismi neydi ya? Ha, Nulls Brawl oynuyoruz. Normal Brawl Stars değil bak, hileli Brawl Stars oynuyoruz. Şuradan bir profilimizi değiştirelim ya. Ne yapsam ki? Yapacak bir şey de bulamıyorum ya. Şunu yap. Gayet güzel bence. Bundan önce biraz dükkanda ücretsiz şeyler veriyor. Şurada mesela hiper şarj hediyesi açarım. Leon'a hiper şarj çıktı. Normalde benim sadece Shell'im var oyuna ilk girdiğimde ama ben biraz kutu açtığım için orada gösterdiğim ücretsizlerden bunlar da çıktı. Şu an Maggie'm, Mortis'im, Shell'im, Poco'm, Colt'um, Frank'im, Leon'um, Nita'm, Brock'um, Jack'im, Jess'im, El Primo'm, Rosa'm, Barley'm ve Penny'm var. Şu an için Leon'u yükseltelim.
Yes! We can do this! Yeah!
Hiper şarjım var Leon için. Altın zaten bizde bol. Şimdi şuradan ödülleri de alalım. Bunun plus'ını da alalım. Uy, Ender. Şuradan rozeti alalım. Bu açtık. Bir sürü hediyesi daha. Uy, destansı. Hiçbir şey çıkmadı. Altın. Plus'ını da alalım. Olive Rozet. Yine destansı. Rozet çıktı.
Bayağı bir elmasım var. Zaten aç alalım hemen. Leon için yeterli krediyi topladık. Uy, efsanevi savaşçı açıyoruz. Spike. Şu an efsanevi Spike açıyorum. Açacağım. Ender. Destansı. Evet, şu an alarak devam ediyoruz. Oğlum nulls Brawl'da da ama şanslıymışım lan. Nazar değdi be. Ha. Bunu uy. Bunun böyle bir özelliği vardı değil mi? Ender'den Destansı'ya kadar istediğim savaşçıyı açabiliyordum. Şimdi ne açsam? Aç. Levre levre. Spike'ı da açacağım lan herhalde. Ben buraları biraz geçeceğim. Buraları kesiyorum.
For the trophies.
Burayı aldım çünkü Yakut Medusa'mızı açtım. Ama değiştirmeyeceğim.
Keserek devam edeceğim yine. Burayı da açtım. Bu sefer de Safir Medusa aldım.
I'm only here for the trophies.
Burayı da açtım.
I'm only here for the trophies.
Burada da Medusa emzi aldım. Burayı da açtım çünkü burada da efsanevi star hediyesini açıyorum. Yıldız gücü. Bir de oyuncu. Evet. Tam bayağı bir mücevherim oldu. Şimdi
We can do this! Sneaky time! Yeah! Invisibility!
artık Leon'umuz var. Frank'i yükseltelim. 10 seviye yapabildim Frank'i, iyidir. Lerve Lavri'yi yükseltelim. Bunları da 8 seviye yapabildim.
This will be a great day.
Vay be, alamıyorum. Şaka yaptım, alabilirim. Benim şu an 101 milyon tane elmasım var. Alabilirim. Aldım da.
Play nice, everyone.
1 milyon tane elmasım olduğu için arıza Leri ve Lavri aldım. Burada Rico'da Hükümdar Rico var mı lan burada? Uy, Hükümdar Rico'lar da var. Ama almayacağım ya.
Play nice, everyone.
Buradan Leri ve ben Nulls Brawl'da genelde bunlar böyle oynarım.
Yeah! Yeah! Rosa is my name, Botany's my game. Hey, wait for me!
Hadi bakalım. Hazır verdim. Evet, maçımızı atalım. Uy, Spike geldi. Uy, Hükümdar Rico ve Leon.
Obey, obey, obey! Successfully applied my 45,756 rules of success.
Neredesin lan? Aa, öleceğim. Olamaz. Öleceğim. Uy, spreyim çok şekil. Adam alanı öldü ya. Hoppa. Hoppa. Şu an bir vursam öleceği için. Gol. Uy. Nasıl Baba Pro gibi kazandım ama maçı. Aa şunlar. Aa, Spike açıyorum. Açtım Spike be. Bir dakika. Çok elmasımız var ya. Bunu da bir zahmet alalım yani. Şuradan bir tane de Leon'a efsanevi kostüm. Efsanevisi yok mu lan Leon'un? Neyse, bunu alırım. Zaten çok paramız var. Mega'da bakalım.
This is so
Megalodon. Megalodon.
Last time I fired.
Evet, bunlarla da bir maç atalım hemen. Uy, adam şu hangi? Cordelius muydu lan bu? Bu Cordelius değil mi? Anam, canı çok azdı benim bunun. Gelme lan. Ha ha. Ulti de kullanamıyorum. Hoş. Ay, öldürdüm. Hoppa. Uy, Mecha Mortis Baba Pro.
Şimdi size göstermiş olduğum şu dükkandaki ücretsiz şeyleri alacağım. Bir mega kutu açalım. Aa, bir şey geliyor. Uy, yeni kostüm. Bir şey daha geliyor. Uy, El Primo'ya da kostüm çıktı. Uy, iki yeni kostüm. Şimdi 10 star hediyesi. Frank şey çıktı. Gizemli. Uy, gizemliden Darryl çıkarttı. Destansı. Lan kolda kostüm çıktı. Süper Ender'den bir şey çıkmaz. Ender'den de bir şey çıkmaz. Gene bir şey çıkmayacak. Gene bir şey çıkmayacak. Bir şey çıkabilir. Çıkmadı. Umarım bir şey çıkar. Çıkmadı. Umarım bir daha bir şey çıkar. Çıktı. Şimdi açtım. Hiçbir şey. Savaş kutusu açtım ve pek bir şey çıkmadı. Büyük kutu açalım. El Primo. Rico. Mega kutu açalım. Abi hiç mi bir şey çıkmaz ya bir insana? Bir de omega kutu açalım. 11. Şu an hala bir şey gelmiyor. Abi bir şey geliyor. Güzel. Bir de hiper şarj açalım. Şimdi 5 tane omega kutu açacağım. Bakalım ne çıkacak. Tamam. İlkini açtım. İkinci omega kutumuz. Lan omega kutudan niye bir şey çıkmadı? Oha, omega kutu 3 yazdı. Çok saçma. Lan ne oluyor? Ha. Üçüncü omega kutumuz. Bir karakter çıksın ama ya.
Şükür ya.
Carol is my name.
Uy, 8 bit de çıkardık. Üçüncüyü de açtık. İki yeni savaşçı. Buna yanlışlıkla tıkladım. Dördüncü omega kutumuz. Uy, Mike'a kostüm. Mike'a kostüm değil, direkt Mike'ın kendi çıktı.
I'm on another level.
Gizemli kostüm. Janet. İki yeni savaşçı, bir efsanevi açılıyor. Hangi efsane? Bu da son mega kutu, omega kutumuz. Klonlama özelliği çıktı. Hem daha açacağımız çok savaşçı var be. En son şöhretlere geliyoruz. Bir maç daha atıp videoyu kapatacağım. Spike'ı şu an öyle bir bastım ki. Bir de Frank alalım. Bu savaşçımız da Janet ya da Janet yapmayacağım. Ya şuradan bir Mort 8'inden bir kostüm alalım ya. Bu ne ya? Zaten zenginiz abi. Bu maçı da atıp videoyu kapatalım. Video çünkü çok uzun oldu. Bir daha vursam ölecek, haberi yok. Oy, oy, oy. Öldürdüm. Lan öldüm.
Uy. Adam Mike Pro'lardan galiba. Uy. Gel sen bir gel. Ve alacağım belli ya. Direkt kendim şey yapamıyor muyum ya usta? Neyse, evet arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.